O bile yanlış olsa dibine
Evet, en son arkadaşlar çekim ivmesini görmüştük. Şöyle bir özetle başlayalım. Bir gezegendeki çekim ivmesi iki şekilde bulunuyordu gençler. Şuraya şöyle sadece özetini yazayım. Geçen ders bunları yazdık çünkü. Bir gezegendeki çekim ivmesi ile ilgili iki tane formül öğrendik. Bir, şöyle bir formül.
Kader.
İspatını falan tekrar yazmıyorum. GM bölü R kare. Geçen derste bunun nereden geldiğini göstermiştik. Bu gezegenin neresindeki çekim ivmesini bulmak için?
Dış ve yüzey.
Dışındaki yani atmosferin dışına çıktınız, uzaklaşıyorsunuz. Çok uzaklardaki çekim ivmesini falan da bulabilirsiniz buradan. Dışındaki ve yüzeydeki. Bu arada geçen ders birisi kimdi o? Biz neredeyiz falan diye sorguluyordu.
İçinde mi?
Hocam caz telefonu.
Hocam o sormuştu.
Ben mi?
Yoksa Betül müydü yoksa?
Hayır. Hayır, sen sormadın mı az önce?
Tamam. Tamam. Şimdi biz gezegenin yüzeyindeyiz arkadaşlar doğal olarak. Gezegenin yüzeyine basıyoruz doğal olarak.
Öldüğümüzde içine gireceğiz.
Bizim bulunduğumuz noktadaki çekim ivmesini buradan bulabilirsiniz. Ya da dediğim gibi atmosferden uzaklaşarak dışa doğru gittiğinizde de aynı formülle çekim ivmesini bulabilirsiniz. Bir de gezegenin içine doğru gittiğimizde, gezegenin içine doğru girdiğimizde, yani toprağı kazıp merkeze doğru gittiğimizde toprağın altında, aynen öyle.
Toprağın altı.
Onun çekim ivmesini de şöyle türetmiştik.
Hep kader.
Kader. Evet. Toprağın altı kader demiştik, hatırlayın. Buradan yani keder olabilir, o da olabilir artık size kalmış. Burada K sabit. D gezegenin öz kütlesi. Genelde gezegenlerin öz kütleleri bu tür sorularda sabit kabul edilir. Gerçekte her tarafı tam olarak aynı değil aslında ama genelde sabit kabul edilir. O zaman içeride, bunu da yazayım. Bu içeride geçerli, yüzeyde de geçerli arkadaşlar. Yüzeyde ikisi de geçerli, unutmayın. İçeride ve yüzeyde, gezegenin dış yüzeyinde bu formülü kullanıyoruz. Bunları zaten yazmıştık. Bir hatırlatmış olduk. O zaman içeride R ile nasıl bir orantılılık var gördüğünüz gibi? Doğru orantılılık var. Ama dışarıda R ile ters orantılılık var. Yani gezegenden uzaklaştıkça R arttığı için G ne olacak? Giderek azalacak. Bununla ilgili bir grafiğimiz var. Hemen o grafiği çizelim. Burayı siliyorum. Şöyle arka sayfaya geçiyoruz. Gezegenin çekim ivmesinin uzaklıkla değişim grafiği. Şu bir gezegen olsun. Bu gezegenin merkezinden itibaren uzaklıkla gezegenin çekim ivmesinin grafiğini çizeceğiz gençler. Şöyle merkezde çekim sıfır. Niye sıfır olduğunu hatırlıyor muyuz? Hem formülden bakarsanız kader R sıfırlanıyor merkezde.
Evet. Çünkü uzaklık yok.
Oradan dolayı G sıfır diyebilirsiniz. Ya da aynı zamanda neydi diğer sebep? Biz merkezdeyken şu kütlenin üst taraftaki parçası bizi yukarı çekiyor. Alt taraftaki parçası aşağı çekiyor. Sağdaki parça sağa, soldaki parça sola. Bileşkesi sıfır oluyor gençler. O yüzden burada şöyle çizersek merkezden dışa doğru grafik böyle doğrusal gidiyor gençler.
Merkezde çekim sıfır. Dışa doğru gittikçe, yüzeye doğru geldikçe doğru orantılı olarak artıyor. Sebebini anladık mı? Peki dış yüzeyde çekim maksimum. Uzaklaşırsak ne olur?
Azalır.
Uzaklaşırsak azalır ama doğrusal değil, parabolik olarak şöyle azalıyor. Niye parabolik? Çünkü GM bölü R kare.
R kare.
R kare payda da R kare ile ters orantılı olduğu için bu şekilde parabolik azalıyor. Aynı grafiği sol tarafa da çizebilirsiniz şöyle. Şurası doğrusal. Şu tarafa doğru da grafik böyle doğrusal olarak artıyor. Aynı şekilde dış yüzeyden sonra şöyle parabolik olarak azalıyor gençler. Çizelim grafiği.
Hocam sıfırlanmıyor.
Sonsuzda sıfır kabul ediyoruz ancak. Yakınlarda bir yerde sıfırlanmıyor.
Bilerek şey yaptınız.
Evet, aynen öyle. Zaten formülde arkadaşlar bakın formül şu. G eşittir büyük G M bölü R kare. Burada R'yi ne kadar büyük bir sayı yazarsanız yazın, G çarpı M'i bir sayıya böldüğünüzde illa bir sayı çıkar. Öyle değil mi? Yani mesela dünyanın çekim ivmesini hesaplıyorsunuz. Trilyonlarca kilometre uzağa bile gitseniz sonuçta G çok küçülmüş olur. Ama sıfır diye bir sayı çıkmaz buradan. Ama teorik olarak biz ne kabul ediyoruz? Sonsuzda sıfır, yer çekimi sıfır olarak kabul ediliyor. O yüzden böyle azalıyor, sıfıra doğru yaklaşıyor ama tam sıfır olmuyor. Çizdik mi grafiği? Peki. Şimdi aynı grafik üzerinde şöyle bir inceleme yapacağız. Bakın burada aynı grafiği tekrar burada çizdim. Şimdi şu R dediğimiz şey gezegenin yarıçapı. Bu R'nin olduğu yerde, yani tam dış yüzeydeki çekim ivmesine G desek, tam dış yüzeydeki çekime G desek, R bölü 2'deki çekim ne olur? G bölü 2 olur çünkü doğru orantılı gidiyor. Öyle değil mi? Doğrusal. O zaman R bölü 3'teki çekim de doğal olarak G bölü 3 olur. Bunu söyleyebiliriz.
Logaritmaya benziyor.
Ama 2R'deki çekim, bakın 2R gezegenin dışı oluyor. Tam 2R uzaklıktaki, bu 2R'yi merkezden alıyoruz yalnız, ısrarla söyleyeyim. Yüzeyden değil. 2R uzaklıktaki çekim sizce nedir gençler?
G bölü 4.
G bölü 4'tür. Niye? Dışarıda biz neyi kullanıyoruz? GM bölü R kareyi kullanıyoruz. Yüzeyde GM bölü R kareye G derseniz 2R uzaklıkta GM bölü 2R'nin karesini alacağız. GM bölü R kareye G derseniz GM bölü 2R'nin karesi 4R kare olduğu için G bölü 4 demeniz gerekir. Dışarıda bunu kullanıyoruz çünkü. Gezegenin dışında geçerli olan formül bu. Evet, bir gezegendeki çekim ivmesi nelere bağlıymış? Buradan görmüş olduk.
Bu G'yi biraz kıvırarak yapıyorum, tekrar hatırlatayım. Çünkü 9'a çok benziyor. Sonra 9 bölü 4 falan diye anlamayın onu.
Soru lazım.
Tamam mıyız? Siliyorum. Evet, o zaman bakın dünyanın çekim ivmesi özel olarak bir nokta belirtilmediği sürece neredeki çekim ivmesini kastediyoruz burada arkadaşlar? Gezegenin yüzeyi, dış yüzeyini kastediyoruz. Çünkü biz şu an oradayız. Dünyanın yüzeyindeki çekim ivmesi yani bu. G. Yarıçapı dünya yarıçapının 2 katı. Öz kütlesi de dünya öz kütlesinin 1 bölü 3 olan gezegenin çekim ivmesi nedir diye soruyor. Burada iki formül var biliyorsunuz. Öz kütle verildiğine göre hangi formülü kullanmalıyız? Kaderi kullanmalıyız. Çünkü diğeri de kader de zaten diğerinden türetilmiş. İsterseniz Gm bölü R kareyi M'i falan açarak işlem yapabilirsiniz. Öz kütleyi orada kullanabilirsiniz ama işi biraz uzatmak olur o. Direkt kader yazacağım. Dünyanın K zaten sabit. Öz kütlesini D, yarıçapını R alırsak buna soruda G demiş olduk. Diğer gezegeninki K sabit ama öz kütlesini ne vermiş? 1 bölü 3, D bölü 3. Dünyanınkine D dersek öz kütlesini D bölü 3 alacağız. Yarıçapını da 2R alırsak bu durumda cevap 2 bölü 3 G olur. Evet, kaç G'dir diye soruyor. Cevap 2 bölü 3.
Bunu yüzeye göre alıyoruz değil mi?
Yüzeye göre özel olarak başka bir nokta belirtilmediği sürece genelde insanlar ya da herhangi bir nokta gezegenin dış yüzeyindeki nokta olarak sorulur genelde. Problem var mıdır? Yok. Geçtim. Altıncı soruda bakın burada hem içeride hem dışarıdaki noktayı karşılaştıracağız. X, Y, Z noktalarının çekim ivmelerini bir zahmet sıralar mısınız diye soruyor. Ne diyorsunuz?
Hocam 3 R alıyorum.
Y, X, D.
Yoksa
3R evet.
Ben de öyle buldum.
Merkezden alıyoruz uzaklığı.
Y büyük, X büyük. Tamam 3 R.
G
4G bölü 9. 4G bölü
G, X, D işte.
Y ise bu 4 bölü 9 mu çıktı?
G, X,
3 bölü 2 mi aldın?
4R kare dedim. Bölü 4R kare. G dedim.
Hı, tamam.
Bölü 9R kare.
Tamam. Güzel. Güzel. Tamam.
Ben de
Okey. Evet. Başka var mı cevap?
Y, X, D diyor.
Y, X, Z.
Y, X, Z.
Peki bakalım. Bir kere grafiği hatırlıyorsunuz zaten. Dış yüzeyde çekim en büyük. Onu zaten biliyorsunuz değil mi? O yüzden Y'nin en büyük olacağını tahmin etmek çok zor değil ama X ile Z'yi nasıl karşılaştıracağız bakalım. X içeride olduğu için kaderi kullanmanız lazım. Z dışarıda olduğu için Gm bölü R kareyi kullanmanız lazım. Onları nasıl eşleştireceksiniz? Orada biraz sorun var. O yüzden şöyle yapacağım bakın ben. Önce Z'den başlayayım. Z kolay. Z'deki çekimi yazıyorum.
G, Z diyelim eşittir. Kütleyi 1M alıyorum. Dünyanın gezegenin kütlesini. Aralıkları da R, R diye yazacağım. Eşit verilmiş. O zaman G, M bölü ne yazarız? 3R'nin karesi 9R kare. Z'deki çekimi böyle yazabilir miyiz? Dışarıda bu formül geçerli. Unutmayın, uzaklığı merkezden alıyoruz. Dış yüzeyden değil. Peki Y'yi yazmak da çok zor değil.
İkisini aynı yazalım.
Aynı mantıkla GM bölü ne yazarız?
4.
4R kare yazarız. Bu da çok zor değil. Fakat X'tekini tutup da kaderden yazarsanız bunlardan büyük mü küçük mü karşılaştıramazsınız. O yüzden şu grafikten yararlanıyorum biraz. Grafik içeride doğrusal olduğu için dışarıdaki çekimin yarısı değil midir X'teki çekim?
Daha hızlı. Aynen.
O zaman ben X'tekini yazarken şöyle yazıyorum. Dışarıdaki Y'dekini yazıyorum. Sonra bunu 1 bölü 2 ile çarpıyorum. Niye böyle çarptığımı anladınız mı?
Hayır.
İçerideki çekim ivmesinin grafiğini biraz önce ne olarak çizdik?
Doğru.
Doğrusal. O zaman R uzaklığında çekim G ise R bölü 2'de, yani uzaklığın yarısında çekim nedir? Onun yarısıdır. O zaman ben X'tekini yazarken önce dış yüzeydekini yazdım. Sonra 1 bölü 2 ile çarptım.
Hocam niye kaderden gitmiyor?
Kader sadece içeride geçer. Dışarıda kullanamayız onu.
X'i yazıyoruz zaten.
İşte hani şunlarla eşleştiremiyoruz bu sefer.
Ha tamam.
O yüzden formüller aynı formül olsun diye.
Hocam
Buna göre sıralarsak en büyük ne oldu? Y, sonra bu 1 bölü 8, bu 1 bölü 9 olduğu için sonra X, sonra Z geliyor.
Hocam bir şey sorabilir miyim?
Evet.
Ya ben şey diye düşündüm. İkisi de aynı uzaklıkta, biri karesiyle biri normal orantılı diye düşündüm. Doğru çıktı da şansa mı acaba?
Yani tabii şimdi karesiyle orantılı olduğu için ama birinde R ile doğru orantılı, birinde R kare ile ters orantılı tabii. Orada biraz daha şey ama her zaman aynı uzaklıkta verilmeyebilir. Yani genel çözüm göstermeye çalışıyorum ben ısrarla derslerde. Hani başka bir değer de verse bu yöntemle sonuca ulaşabilirsiniz. O yüzden çözümü bu şekilde yaptım. Evet.
Her zaman dış yüzeydeki cismin çekim ivmesi daha büyük diyebiliyor muyum?
Dış yüzeydeki noktaların çekilmesi daha büyük.
Aynen noktanın.
Evet. Grafiği gösterdik ya. Grafikte doğrusal artıyor.
En büyük. Sonra
Sonra şeyden itibaren azalmaya başlıyor. Sorun var mıdır? Yok. Peki. Şimdi atmosferin dışına çıktığımızda yer çekimi sıfırlanmaz. Bunu daha önce söylemiştim. Genelde öyle zannediliyor ama öyle değil. Formüle göre baktığınızda R yerine ne kadar büyük değerler yazarsanız yazın her türlü ne oluyor? Bir G değeri çıkıyor. Bir gezegenin çekim ivmesi sıfırlanmaz ama şöyle bir soru var mesela bakın. İki gezegen olabilir. İki gezegenin mesela şuradaki aradaki bir noktayı, o cismi hem bu çeker hem o çeker.
Bileşkesi sıfır olabilir mi? Olabilir. İşte o noktayı soruyoruz. K noktasının bileşke çekim ivmesi sıfır olduğuna göre X gezegenine olan uzaklığımız nedir diye soruyor. Evet.
Elektrikli alan
Ona benziyor kesinlikle.
2 bölü 3 de.
Yes.
Aynen 2 bölü 3.
Evet, aynen öyle. Elektrik alana çok benziyor kesinlikle. Zaten formülü de aynı.
Evet.
Yani elektrik alanın formülü neydi? KQ bölü D kare. K zaten sabit. Q bölü D kare. Burada da G sabit. M bölü R kare. Kalıp aynı. Ve tanımları da çok benziyor. Onu söylemiştik herhalde geçen ders. Elektrik alanı tanım olarak birim yüke uygulanan kuvvet. Çekim ivmesine birim kütleye uygulanan kuvvet. Bu anlamda benzerlik epeyce fazla, evet.
Hocam bu işte elektrik alan falan fistan işte.
Falan fistan.
Şey o elektriksel kuvvet mi oluyor?
Evet.
Elektrostatik kuvvet.
Elektriksel kuvvet, elektrostatik kuvvet diye de söylenir. Evet, doğru.
Tamam.
Evet. Peki, şimdi bileşke çekim ivmesinin sıfır olması için ne olması lazım gençler? Buradaki noktayı hem bu çekecek hem bu çekecek. Eşit olacak çekimler, doğru mu? Şuradaki uzaklığa ben x dersem, şuradaki uzaklık d eksi x olur. Ve iki gezegenin, bunlar iki farklı gezegen, bu gezegenlerin çekim ivmelerini birbirine eşitleyeceğim. X'i birbirine eşit olursa ne olur? Bileşkesi sıfırlanmış olur. Formülümüz ne? Dışarıda, gezegenin dışında olduğu için Gm bölü R kare. G çarpı 8m bölü ne diyoruz? X kare eşittir. Diğeri G çarpı 2m bölü D eksi x'in karesi. İşlemimiz bu. Buradan üstün matematiğimizi kullanalım. G'ler gitti. Bunları sadeleştirdim. 4 kaldı.
Hocam 16 ile 4 mü?
Şimdi kareler olduğu için karelerden kurtarmak için ne yapalım? Direkt karekök alalım, değil mi? Karekök alırsam ne olur?
2 bölü.
2 bölü x eşittir 1 bölü d eksi x olur. Buradan içler dışlar çarpımı yaparsam x eşittir 2d eksi 2x gelir. Buradan 3x eşittir 2d. Bana x'i sorduğu için 2d bölü 3 geliyor. Evet, işlemle bu şekilde bulabiliriz. Peki bu kadar işleme gerek kalmadan daha hızlı bir şekilde yapabilir miyiz bunu?
Yapabiliriz.
Evet.
Şimdi çekim ivmesi GM bölü R kare olduğu için Ferhan burada mısın?
Buradayım hocam.
Ha, bir adet rüya görme sesi geldi sanki oradan da. Böyle şey vardı, böyle baloncuklar oluşuyordu kafanın üstünde. Yok değil mi öyle şeyler? Tamam. Evet. İşlemi şöyle yapabiliriz arkadaşlar. M bölü R kare ya. M'ler birbirinin 4 katıysa şu uzaklıklar da kareleri 1'e 4 olması lazım. O zaman ben buraya A dersem direkt buraya 2A diyebilir miyim?
A'ya 2A olunca kareleri, R kareler 1'e 4. Kütleler de 1'e 4 olduğu için oranlar aynı olur, öyle değil mi? O zaman 3A eşittir D. A nedir? D bölü 3. 2A 2D bölü 3. Biraz işleri hızlandırabiliriz böyle. Değil mi Eda?
Evet.
Ay hocam Eda'ya bakıyorsunuz, bana bakıyorsunuz sen de.
Evet.
Ben de Zeynep'e bakıyorum.
Bana şey muamelesi yapmayın. Neydi o? Şaşı muamelesi yapmayın lütfen.
Hocam.
Acaba
Bak şu an mesela Betül'e bakıyorum. Fark ettin mi? Evet.
evet hocam siz öyle diyorsunuz öyle.
Bana bakıyor. Tamam. Hocam bu K şimdi anlık mı şey oluyor, eşitleniyor?
Anlık derken?
Bunlar dönüyor ya.
Ha, konum olarak konumları değişir tabii ki.
Yani
Bir an için, evet, aynen öyle. Konumları, uzaklıkları değişirse tabii ki o noktada değişir doğal olarak. Evet. Problem var mı?
Hocam çekim ivmesi K'nın üstünde yoksa nasıl orada duruyor?
Evet. Nasıl?
<laughs> Cisimde anlık olarak çekim ivmesi yoksa nasıl
Nasıl aşağı düşmedi bozulduğu için.
Ha?
orada duruyor?
Nokta diyor ama.
Kim? Orada bir nokta bulduk. Cisim yok orada.
Ha.
Cisim durabilir. Yani şöyle. O noktadaki çekim ivmesi şu an sıfır. Sen oraya bir cisim koyarsan orada kalır. Ama biraz sonra mesela bu gezegen başka bir yere giderse oradaki çekim artık sıfır değildir. Sıfır değilse de hangi gezegenin çekimi daha baskın olursa oraya doğru gider doğal
Sıfır olacağı yere doğru gider.
Hocam hareket olduğu için çekim bozulacağından mı duruyor yoksa?
olarak. Hayır, şu an için bileşke çekim ivmesi sıfır.
Tamam.
Sonra bozulacak, aynen
Bozulacak.
Hocam
öyle.
Ama çembersel hareket yapmaz mı bozulunca?
cisim sıfır.
Yani yapabilirdi, yapmayabilirdi. Onun ilk hızı var mı yok mu onlara bakmak lazım, evet.
Hocam cisim sıfırlanacağı noktaya gitmek istemez mi? Ya sıfır olacağı noktada durmaz mı? Sıfır şey bozulsa.
Hayır, şimdi şöyle arkadaşlar, mesela şöyle bir yorum yapalım o zaman kızlar. Mesela ben buraya örneğin Ebrar'ı koydum. Şimdi Ebrar konuştuğu için biraz oradan örnek vereyim dedim. Ebrar'ı buraya koydum. Şu an duruyor değil mi Ebrar?
Evet.
Burada bileşke çekim ivmesi sıfır olduğu için orada kalır. Peki Ebrar'ı azıcık sola doğru kaydırırsak ne olur?
X'in içine girelim.
Direkt X'in çekimi daha baskın hale geleceği için X'in üzerine düşer. Azıcık sağa kaydırırsanız bu sefer de Y'nin üzerine düşer. Yani çekim ivmesinin sıfır olduğu bir yer vardır sadece. Onun şeyini bozduğunuz anda o direkt ya içeri ya dışarı tarafa gider yani.
Hocam azıcık yukarı kaldırsak.
Yukarı kaldırırsak o aşağı doğru inmeye çalışır. Çünkü şuradaki noktayı hem bu böyle çeker hem bu böyle çeker. Bileşkesi aşağı doğru çıkar o zaman.
Peki sonra oraya gelince duruyor mu, devam ediyor?
Yok. Yani bileşke kuvvet sıfır olduğu zaman o ana kadar cisim hız kazanacağı için genelde o kazandığı hızı düşünmeniz lazım.
Bunlar niye soruyorsun? Ha evet tamam.
Peki devam edelim.
Aa evet.
Şimdi uyduların gençler bir hızı var.
Uydu, bir yapay uydularımız var, bir doğal uydularımız var malum. Mesela dünyanın doğal uydusu malum Ay.
Ay.
Ama bizim yapay uydularımız da var. Sadece bizim değil, birçok ülkenin var malum. TürkSat diye bir uydumuz var biliyorsunuz. TürkSat iletişim amaçlı olarak kullandığımız bir uydu.
6A.
Cep telefonu sinyallerimiz, radyoların yayınları, televizyon yayınları tamamen bu uydudan sinyal alışverişiyle gerçekleşiyor.
Casusluk.
Öyle değil mi? Ve bu uydular ne yapıyor orada yukarıda? Sabit durmuyorlar gençler. Sabit durursa ne olur? Dünyanın çekimiyle şak diye düşer. Ne olması lazım? Dönmesi lazım. Aynı ay nasıl dönüyorsa dünyanın etrafında, yapay uydular da, o TürkSat uyduları falan da aynı şekilde dönerler. Dönmek zorundalar. Dönmezse düşer çünkü. Çekimden dolayı. Peki, yani uydular şeyin etrafında, gezegenin etrafında bir çembersel hareket yapıyor. Çembersel hareket varsa mutlaka ne olmalı? Bir merkezcil kuvvet olmalı, değil mi? Burada merkezcil kuvvet görevini kim görüyor? Hangi kuvvet görevini görüyor?
Kütle çek.
Kütle çekimi. Gezegenle uydu arasında bir kütle çekimi var. Kütle çekimi burada merkezcil kuvvet görevi görüyor. Oradan birazdan hızı çıkaracağız. Birazdan.
Bulurken oradaki M ne oluyor?